Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blender'da tren yapacağız. Önce şu kamerayı gözüne tıklayıp kapatalım. Light'ı tıklayıp kapatalım. Şimdi arkadaşlar önce beşe basarak Otropy'ye geçip bire basın ya da üçe basın. üçten şimdi bunu S Z'ye basarak küçültün, inceltin. Tren yapacağız, haberiniz olsun. Böyle yaptıktan sonra S X'e basarak birazcık inceltin. Sonra bunu S, Y, D uzatsın. Çok uzadı. S, Y. Böyle iyi. Birazcık şöyle inceltirsek olur. Heh. Şimdi G'ye E'ye basarak birazcık şöyle çekelim. Sonra G X'e basarak şöyle çekelim. Şimdi bir tane daha küp oluşturalım. Mesh küp. Bunu da S X değil S Y inceltin. S Z incelt, incelt, incelt. <clears throat> S Y birazcık şöyle S X yapalım. Oldu, güzel oldu. Şimdi G X'e basarak şöyle ekleyelim. G Y şöyle G X. Bunu birazcık büyütelim. S Y S X sonra Z birazcık yeter. Birazcık şey yapsın. Tamam, güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şunu seçtiğinize dikkat edin. Buradan anahtara tıklıyorsunuz. Anahtardan Add Modifier değil, Boolean'a tıklıyorsunuz ve buradan buna tıklayıp buna tıklıyorsunuz, Apply diyorsunuz. Yok, yanlış yaptık. Ve bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada Add Modifier'e tıklayarak Mirror'a tıklıyorsunuz. Ve bunu alarak şu buna ekliyorsunuz. Bakın karşısında oldu. X olacak. Ya da sizinkinde ters olabilir. Y'ye basarak ya da X, Y böyle böyle olacak şekilde ayarlayın. Ben de böyle oldu. Şimdi Apply diyorum. Arkadaşlar şimdi şuna tıklayarak Array diyorsunuz. Durun, array demiyorsunuz.
Balloon diyorsunuz ve buna tıklıyorsunuz. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Ha, arkadaşlar sorunu ayarladım. Buradaki yönlerden değiştireceksiniz. Şimdi böyle tıklayarak mesafeyi ayarlayalım. Y ile sonra Z'ye basarak ayarlayalım. Bir dakika, Z değil, yanlış. C T R ile Z, C T R L. Şurayı sıfır yapacağız. Şunu artıracağız. Yok, eksilteceğiz. Böyle. Şimdi iki yazan yerden şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi rayı oluşturduk arkadaşlar. Bunu önceki dersimizde yapmıştık. Ama ben sizinle bir daha yapmak istiyorum. Şimdi tren yapacağız arkadaşlar. Önce Shift A'ya Shift A'ya basarak bir tane küp ekliyorsunuz. Ve bunu büyütelim. S, Y bastım bastım bastım. S, Z biraz. S, Y. Şöyle G, Y diyerek şöyle G, Z diyerek oldu mu bakalım. Şöyle G, X yapalım. Biraz da S, X yapalım. G, X. Tamam, böyle oldu. Şimdi bunun üstüne bir tane daha ekleyelim. Shift A bastım. Küp G, Y değil G, Z, G, X, G, Y. Üf, oldu ama. G, X, şöyle. Şimdi bunu büyütelim. S, Y, G, Y, şöyle. Böyle oldu. Oy, böyle. Şimdi bir tane daha ekleyelim. Küp. Of. G, Z, G, X. Şimdi bunu inceltelim. Solid. S, Z. Şöyle. Böyle yeter. Şimdi G, Z değil. Bundan G, Z yapıyorsunuz. G, Y yaparak bunu büyüteceğiz S, Y şeklinde.
Bu oldu. Biraz da S X yapalım. Tamam, güzel oldu. Şimdi Shift A'ya basarak birazcık şunu büyütelim. S, Y. Büyüt, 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 büyüt. Bunları biraz geriye çekelim. Tamam. Biraz sanki küçük oldu. Şunlar da hizada olmamış. G, Y, G, X şöyle. Bunları birazcık genişletelim. S, Y değil. C T R L Z basarak S, X'e basarak şöyle büyütelim. Güzel oldu. Şimdi Shift A'ya basarak tekerlek ekleyelim. Bu sefer silindir kullanacağız. Silindire basarak G, X'e basalım. Sonra R, Z'ye basarak R, C T R Z, R, Y'ye basarak döndürelim. Sonra G, Z'ye basalım. Şöyle. Birazcık ortaya. Şimdi Shift D'ye basarak G, Y'ye basalım. Böyle ekleyelim. Bir de bunları şey yapıp diğer tarafa G, Y, X, Shift D'ye basmışız. G, Y, X oldu. Böyle bir tane tekerlek yaptık. Şimdi geldi öne. Shift A'ya basarak bir daha silindir ekleyelim. Şimdi bunu G, Y'ye basarak böyle yapalım. Sonra G, Z'ye basarak şöyle ekleyelim. Sonra Shift A'ya basarak Mesh değil koni ekliyorsunuz. Cone diye yazılıyor. G, Z ve G, Y. Sonra G, Z yapalım. Bunu birazcık yayalım. S, Y. Şöyle S, Z. Sonra G, X, Z. Böyle. Şimdi bir tane daha koni eklemeyelim. Şunu bir düzeltelim. G, X diyerek şöyle G, Z, X, Y yaparak. Şimdi Shift A'ya basarak Mesh bir tane daha koni ekliyoruz. Ve G, Y yaparak şuraya ekliyoruz. G, X. Sonra G, Z yapalım. Birazcık da büyütelim.
Bir de silsin. Oldu. Bu biraz küçük olmuş. Büyütelim. Add Modifier'den Array üç. Bakın olmadı. Ben şuradan düzelteyim. Bu tarafa gidiyorsa Y. Y'yi açacağız. Şöyle. Şöyle. Böyle sonra üç, dört diyerek sonra şuna tıklayın. Böyle artırın. Böyle sonuna kadar yapalım. Oldu. Bugünlük dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yorumlara ne yapacağımızı söyleyin yani. Nasıl desem. Ne yapacağım, ne yapalım, ne istersiniz. Bunları yazın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.